Herkese merhaba. Bol tereyağlı, bol antep fıstıklı, yerken ağzınızda eriyen şahane bir irmik helvası tarifiyle geldim. Çok lezzetli bir helva tarifidir. İster dondurmayla servis yapın, isterseniz de sade olarak tüketebilirsiniz. Uygun bir tencereye tereyağı ve sıvı yağını koyalım. Yağlar eridikten sonra irmiği ekleyelim. Orta ateşte irmiğimizi durmadan karıştırarak kavuralım. İrmik kavrulurken bir yandan da şerbetini ocağa koyalım. Çok koyu kıvamlı bir şerbet olmayacak. Çok fazla kaynatmanıza gerek yok. 10 dakika kaynatmanız yeterli olacaktır. İrmiğimizi rengi dönüp köpürmeye başlayınca daha önce kaynatmış olduğumuz şerbetimizi yavaş yavaş irmiğin içine ekleyelim. Bu sırada çok dikkat etmeniz lazım. İrmik çok fazla sıçrıyor. Tüm şerbeti yavaş yavaş ekleyip ve durmadan karıştıralım. Şerbetin hepsini ekleyeceğiz ama yavaş yavaş ekleyin. İrmiğimiz şerbetini hafif çekip ve kıvam almaya başlayınca Antep fıstığını ekleyelim ve tekrardan karıştırarak pişirmeye devam edelim. Hem fıstığın lezzeti çıkacak hem de helvamız biz karıştırdıkça kıvam alacak. 10 dakika daha helvamızı karıştırarak pişirmeye devam edelim. Ocağı kapatalım. 5 dakika helvamızı kapağı kapalı dinlendirdikten sonra istediğimiz gibi porsiyonlayıp servis yapabilirsiniz. İster sade olarak ister dondurmalı olarak. Şimdiden yapan herkesin ellerine sağlık. Afiyet olsun efendim.